Avokado çekirdeğini atmayın çünkü ondan bitki yapıyoruz.
İlk kez geçen Mayıs ayında avokadonun çekirdeğini filizlendirmeye başladım ve dört ayda bayağı büyüdü. Avokado çekirdeğinin büyüklüğüne, avokadonun mevsimine ve yetiştiği ülkeye göre bu filizlenme süresi kesinlikle fark ediyor. Çekirdeği güzelce yıkıyorum, dış zarını tamamen soyuyorum. Islattığım kağıt havlunun içine alıyorum daha sonra.
İsterseniz kilitli bir poşete, isterseniz böyle vakumlu bir cam kaba koyabilirsiniz. Minimum üç dört gün, maksimum iki buçuk haftada filizleniyor. Ağzını kapatıp karanlık bir yere kaldırın. Arada kontrol etmeyi unutmayın.
Filiz suya değecek boya geldiği zaman bir vazoya alıyorum.
Çekirdeğin suya değmemesi gerekiyor. O yüzden böyle ağzı daralan vazolar, küçük vazolar çok ideal oluyor. Bir süre sonra büyümesi durduğu için en üstündeki yaprakları kestim ve şuradan bakın yeni böyle bir filiz çıkmaya başladı.
on on beş günde bir suyunu değiştiriyorum. Vazoyu ve çekirdeğin köklerini yıkıyorum. Kökler büyüdükçe vazoyu ele geçirmeye başlayacak. O yüzden ara ara vazosunu da değiştirmeyi unutmayın.